Arovana türleri, timsah, bunların hepsi vahşi balıklardır.
Bütün deniz canlılarının, okyanus canlılarının e, sunacağımız hem çocuklarımızın hem gençlerimizin hem de turistlerimizin de dikkatini çekeceğini düşündüğüm e, bir projemiz var. İnşallah onu onunla da çok uğraştık. Bitirmek üzereyiz. Arefesindeyiz inşallah. Burayı ziyaret eden insanlarımızın tabii çok önemli güzelliklerimiz, özelliklerimiz var. Doğal güzelliklerimiz var. Atatürk Köşkümüz var, Sümela Manastırımız var, inanç merkezlerimiz var.
İçeride yaptıklarımız şeyler balıkların kalacağı yerleri hazırlıyoruz. Su parametrelerini, su kriterlerini ölçüp onların e, geldiği duruma göre tuzluluk, sıcaklık, P H gibi değerlerine bakıp kontrol edip bunları buradaki sistemlere uyguluyoruz. Geldiklerinde de onları kendi ortamlarına adapte edeceğiz. Bu süreçte ilerliyoruz. Diğer akvaryum, akvaryumlardan ayıran en önemli özellik buranın tünel içerisinde yapılmış olması. Şu an dünyada eşi benzeri bulunmayan bir şey.